Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde saya çöreği yapacağım. İsterseniz de saya, saya böreği de diyebilirsiniz sevgili takipçilerim. Burada üç bardak iki yüz elli iki yüz milimlik bardağıyla üç bardak sütüm var. Burada da yüz elli gram tereyağım var. Bu bir bardak sıvı yağımı da tereyağımın içine katacağım yaparken. Burada da bir buçuk tatlı kaşığı tuzum var. Burada da bir istat mayam var. Burada da iki yumurtam var. Üzerine sürmek için sevgili takipçilerim. Burada da on bardak unumuz var. Ölçmedim daha. Ölçüp dökeceğim sevgili takipçilerim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Önceden de ellerimi yıkamışım. Burası mutfak değil, <laughs> burası salondur. Soğuk olduğu için hastayım. Onun için sevgili takipçilerim ben sobalı yerde yapıyorum. Kusura bakmayın. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir bardak sütümüzü koyuyoruz. Ilık süt. Yani üç bardak olacak. İki döktüm. Bir daha döktüm. Oldu üç bardak sevgili takipçilerim. Şimdi mayamızı koyuyorum. Şimdi bunu spatula yerine kaşıkla karıştırıyorum sevgili takipçilerim. Bir bardak da su bardağıyla yoğurdumuz var sevgili takipçilerim. O da sıcaklığında. Bunu da e, sütümüzün içine koyuyorum. Bunu da çırpıyorum sevgili takipçilerim. Şimdi unumuzu döküyorum sevgili takipçilerim. Artık bu ölçü ne kadar alırsa ben zaten gene e, videomun altına yazarım. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci bardağımızı döktük. Elenmiş unumuzdur. Şimdi ikinci bardak unumuzu döktük. Üçüncü bardağımı da döküyorum sevgili takipçilerim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, yoğurmaya başlayalım.
Bir buçuk tatlı kaşığıyla da tuzumuzu koyuyorum içine. Sevgili takipçilerim. Sevgili takipçilerim, hamurumuzu yoğurdum. Şimdi biraz da masanın üstünde hazır hazırlayacağım. Yani <clears throat> özür dilerim. Bu dokuz bardak unumuz gitti. Bu ölçüye bir bardağıyla da açacağım sevgili takipçilerim. Bir bardak unuyla da açacağım. Oluyor on bardak unumuz. Sevgili takipçilerim, şimdi bunu e, mayalamaya yirmi dakika falan bekleyecek. Mayalamaya bırakıyorum. Üzerini örtüyorum. yirmi dakika sonra görüşürüz. Buna da e, yüz elli gram tereyağına bir sıvı bardağı yağ koyuyorum, çay bardağıyla. Bu iki yumurtayı da ketemizin, saya çöreğimizin üzerine süreceğim sevgili takipçilerim. Şimdi yirmi dakika sonra görüşürüz. Şimdi yirmi dakikanın arkasından sevgili takipçilerim, e, hamurumuz mayalandı. Fazla mayalatmadım ki özü gitmesin. Bunun hamuru biraz keteli hamurlardan hafif biraz sert oluyor yani. Hafif, fazla değil, böyle bir milim öyle sert oluyor, fazla değil. Çok güzel olmuş sevgili takipçilerim. Çok da pürüzsüz olmuş. Yani bunun hamuru birazcık şey olacak. E, keteli hamurdan hafif biraz sert oluyor. Yani ele yapışmayan bir hamur oluyor. YouTube arkadaşlarımdan da, kardeşlerimden, ablalarımdan, bacılarımdan da Allah razı olsun. Çok güzel tepki yapıyorlar. Bana geçmiş olsun diyorlar. İzlenmelerimiz güzel güzel oluyor sevgili takipçilerim. Çok memnunum. Şimdi e, şeyimizi kesiyorum, beze alacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu ölçüden sekiz tane beze olacak. Bezelerimizi alıyorum sevgili takipçilerim. Tepsimizin içine düzüyorum. Kıvamında. Allah razı olsun YouTube kardeşlerimizden, ablalarımızdan, bacılarımızdan. Allah bin kere razı olsun herkesten yani. Ee, şey <coughs> özür dilerim. Sevgili takipçilerim, organik takipçilerime de diyorum. Onları bu sıra gelmediler. Onları da beklerim sevgili takipçilerim, YouTube arkadaşlarım. Hepinizi beklerim yani. Çok güzel izlenmem oldu bu sefer. Her zaman böyle isterim.
Açtım.
Yani benim beş altı tane organik takipçim var. Onlar devamlı geliyor. Hepsinden Allah razı olsun. Onlardan da Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun. Ama diğer Kars İçli Ketesi'ndeki olan takipçilerim gelmiyor. Onları da beklerim. Sevgili takipçilerim, bir de Özgür Savaş diye bir arkadaşım var. O da Postofludur. Onun da kanalına gidebilirsiniz. Yani Özgür Savaş yazdınız mı onun şeyi çıkar, kanalı çıkar. Ona da gidebilirsiniz. O da çok iyi biridir. Herkese gider o da. Şimdi bezelerimi aldım sevgili takipçilerim. Bunu on dakika bekleteceğim. <coughs> Şey olsun diye. Hani biraz kolay açılsın diye bir on dakika kadar bekleteceğim. Şimdi sevgili takipçilerim, on dakikanın arkasından bezelerimizi öndeki aldığım bezeden açacağım. Sevgili takipçilerim, o Özgür Savaş dediğimde Ardahan'ın Posof gazetesindendir. Onun da kanalına gidin, o da çok iyi biridir, o da sizlere gelebilir. Şimdi açıyorum. Şimdi birinci yukamı açtım sevgili takipçilerim. Bunun yukası fazla ince de olmayacak. Fazla da kalın olmayacak. Sevgili takipçilerim, önceden biz elfene yapardık gençliğimizde. Bir şey pişirir, herkes evinden un getirirdi, bir şey pişirirdik, kete yapardık, sac ekmeği pişirirdik, sarı yağıyla yağlardık. Çok güzel işler yapardık eskiden. Şimdi gene yani devam ediyor. Yağmur yağdı mı yağmadı mı kepçe hatun gezerdik. Ee, şeylere kapı kapı gezerdik, un toplardık. Onu yapardık. Su separdiler arkadan. Gençlerin arkasından ki yağmur böyle bol yağsın. Yani böyle işler çok yapardık eskiden biz. Bunları kete yapardık. Kızları bir arada yığılırdık, türkü diyerdik, oynardık. Keteyi de pişirirdik, pişi pişirirdik, lokum da lokum pişirirdik. Yerdik, içerdik, oynardık saat ona kadar, on bire kadar. Ondan sonra herkes evlerine dağılırdı. İkinci yukamı da açtım sevgili takipçilerim. Yani fazla ince açmayacağım bunu. Böyle oluyor. İkinci yukamızı da açtım. Şimdi üçüncüyü açacağım. Sevgili takipçilerim, yani diğer kanallara göre e, fazla izlenmedi ama gene de güzel izlendi. Diğer kanallar, başka kanallar çok izleniyor. Neyse bilemiyorum artık. Onun organiki mi çok? Yoksa Nedir anlamadım. Yani gene bizim kanallarımızda güzel. Gene yani bu sefer güzel oldu. Allah razı olsun takipçilerimden. Şimdi dördüncü yukamızı da açtım sevgili takipçilerim. Şimdi yapmaya başlıyorum. Ee, bunun yağı, şeyi de yağı da bol olacak ki güzel olsun. Tereyağının içine bir bardak da sıvı yağ kattım. Şimdi ikinci yukamı da bunun üzerine sarıyorum sevgili takipçilerim. İkincisini de onun üzerine sardım. Buna da aynı böyle yağ sepeceğim. Şimdi fırça yardımıyla her tarafını yağlıyorum. Üçüncü yukamızı da üzerine serdim. Onu da yağlıyorum. Dördüncü de aynı bunun üzerine sarıp yağlayacağım. Ondan sonra görüşürüz. Dördüncü de sardım sevgili takipçilerim bunun üzerine. Birazdan görüşürüz. Kıvırıyorum sevgili takipçilerim. Şimdi şöyle bir eline çekiştiriyorum sevgili takipçilerim. Şimdi kıvırıyorum. Bu şimdi on dakika kadar bekleyecek sevgili takipçilerim. Şöyle kenara alalım. Tamam, şimdi öbüründe. Öbüründe aynı böyle yapacağım sevgili takipçilerim. Piştikten sonra görüşürüz. Sonra görüşürüz. Şimdi on dakikanın arkasından sevgili takipçilerim. Şimdi biraz bunu ben elinden açacağım. Ondan sonra oklavayla açacağım. Şimdi oklavayla açıyorum sevgili takipçilerim. Tepsimizi önceden yağlamıştım sevgili takipçilerim. Şimdi tepsiye koyuyorum. on dakikada burada duracak. Görüşürüz fırına koyarken. Şimdi yumurtasını sürüyorum üzerine sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim. İki tane yumurtanın sarısıdır. Zaten ben videomun altına yazarım. Oradan da bakabilirsiniz. Yani on bardak unum gitti. Hem yoğurmaya hem açmaya. Ben gene videomun altına yazarım.
Diğer ketemi de yaptım. E, saya çöreğimi, o da burada. E, biraz başarıyor sevgili takipçilerim. Buradadır o da. Nereye gitti o? Başarıyor burada. Şimdi sevgili takipçilerim, çatalıyla da desen veriyorum. Böyle etrafına desen veriyorum. Her tarafına desen verdim sevgili takipçilerim. Şimdi fırınımıza veriyorum. Piştikten sonra görüşürüz. Sevgili takipçilerim, saya çörekler, çörek <laughs> Unuttum. Sevgili takipçilerim, saya çöreklerimiz pişti, servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, izlemeyi de unutmayın sevgili takipçilerim. Çok da muhteşem oldu, çok da güzel oldu. Vallahi muhteşem, muhteşem, çok güzel oldu, muhteşem. Saya çöreklerimiz çok güzel oldu. Çok çok abone olmayı, yorum atmayı, izlemeyi de unutmayın sevgili takipçilerim. Bir de krem göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan kırarım. Vallahi çok da güzel oldu. Buraya bak, tel tel tel. Of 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 of. Maşallah maşallah. Maşallah sevgili takipçilerim. Hele bir buraya bak buraya. Kat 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 kat. Vallahi çok muhteşem oldu. Tereyağı, sarı yağ, her şey, şey sıvı yağ hepsi içinde karıştı. Çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Haydi hayırlı günler, hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim. YouTube arkadaşlarımın hepsine de selam olsun buradan. Haydi hayırlı günleriniz olsun.